Değerli emekçi işçi kardeşlerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu haberi görmeyen artık yok ve bana gelen mesajları bir görseniz. Artık yani sabah da paylaştım sizle alakalı olmadığını ve lakin hala soruluyor işte ikramiyemiz kesilecek mi? Bu ne demektir çift maaş dönemi? Arkadaşlar sizle bir alakası yok ama bu bilgileri de detaylı öğrenmeniz gerek. Bunları da bilmeniz gerek. Bundan dolayı sizler için anlatıyorum ve e, bu soruları bir daha sormamanız için videoyu yapıyorum. Farklı sorunuz varsa tabii yoruma yazabilirsiniz. Şimdi haber bu şekildedir. bir Ocak'tan itibaren kamuda çift maaş dönemi sona eriyor. Birden fazla görevi olan kamu çalışanlarına huzur hakkı, ücret, ikramiye, bakın altını çiziyorum, diyor ki adı altında ödemeler yapılmayacaktır. Bakın haber şu şekilde. Şöyle söyleyeyim. Mecliste çıkan Devlet Memurları Kanunu'nun içeriği bazı bakanlık ve kamu kurumlarında birden fazla makamda yöneticilik yapanlar ve buna istinaden ayrı ayrı huzur hakkı alanlarını önünü kapatmış oldular. Bu çok iyi bir haberdir. Böyle e, zenginleşmeler oluyordu. İşte huzur hakkı yöneticilerin zenginleşmesi. Çok iyi oldu bu. Haksız e, zenginlik, böyle söyleyeyim. Bundan sonra farklı görevlerde görev alanlar tek maaş alacaklardır. İyi oldu. Önemli bir yer, burasına dikkat edin. Kamuda çalışan işçi kardeşlerimiz aldıkları tediye, ikramiye hakları anayasal ve sözleşme hakları ile verilen haklardır. Kesilecek, verilmeyecek algıları yaratan kişileri itibar etmeyelim. Öyle bir şey yoktur. Yani verilen hak geri alınmaz. İkramiyeniz, tediyeniz sizindir arkadaşlar. Böyle bir şey düşünmeyin bile. Yani aklınızın ucuna bile getirmeyin. Böyle bir şey olamaz. Farklı sorularınız varsa yoruma yazın. Hepsini detaylıca anlatmaya özen gösteriyorum sizlere. Çok fazla yorumlar geliyor ve bizleri de izlediğinizi e, görüyorum. Çok fazla bizleri izleyen, bizleri destekleyen işçi arkadaşlarım var. Hepinizi e, çok seviyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Burada birlik olalım. yirmi bin abone olmamıza çok az kaldı. Abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.